Yâ Vâlî. Yâ Vâlî ismini okuyan insan Allah'ın koruyucu yönetimi altına girer. Özellikle doğal afetler, yıldırım, kaza ve ani tehlikelerden korunmak için bu zikir tasavvuf ehli tarafından tavsiye edilir. İlahi emniyet kalkanı gibidir diyor sevgili dostlar. Bu esmanın yaşanmış şöyle bir hikayesi var. Ayşe hemşire akşam vardiyasından evine yeni gelmiş. Yorgun argın koltuğuna oturmuş. Telefon çalıyor. Hastaneden arayan arkadaşı askeri bir depoda patlama olduğunu, şehit ve yaralı askerlerin geldiğini, hemen desteğe ihtiyaç olduğunu söylüyor. Dışarıda şiddetli bir fırtına var. Rüzgar uluyor, yağmur cama kamçı gibi vuruyor. Gözünü kararttı, kalktı. Tam evden çıkarken 2 gün önce cep telefonuna gelen esmaülhüsna mesajı aklına geldi. Yâ Vâlî esmasının anlamını okuduğunda hayran kalmış, ilk fırsatta detaylı araştırmalıyım diye düşünmüştü. Özellikle doğal afetler, yıldırım, kaza ve ani tehlikelerden korunmak için yazıyordu. Ayrıca bir memur bu isimle Allah'a yönelirse beklediği terfi kararının olumlu şekilde sonuçlanmasına vesile olur yazıyordu. Bu kısım çok hoşuna gitmişti. Nasıl gitmesin ki? Ailesinin yaşadığı şehre tayin istemiş, her seferinde olumsuz sonuç almıştı. Bu esma ile manevi destek arayışı doğmuştu kalbinde. İçinde tarifsiz bir his oluşmuştu bu esmaya karşı. Her ne sebeple bilinmez ama dışarıdaki fırtına düşürmüştü bu esmayı kalbine. Ya Allah, Bismillah diyerek kendini dışarı attı. Aracına bindiğinde yağmur o kadar şiddetliydi ki silecekler yolu açmakta zorlanıyordu. Yollar boştu. Fırtınanın şiddeti insanları evlerine hapsetmişti. Ayşe hemşire "Yâ Vâlî, Yâ Vâlî" diye fısıldayarak zikretmeye başladı. Her zikrinde kalbine bir ferahlık yayılıyordu. Aniden karanlıkta beliren bir silüetle irkildi. Yolun ortasında karşıya geçmeye çalışan yaşlı bir adam vardı. Ayşe hemşire panikle frene bastı. Araba kayarak adama doğru ilerledi. Tam yanında santimlerle durdu. Ayşe hemşire şaşkınlık içindeydi. Kalbi küt küt atıyordu. Yaşlı adam Ayşe hemşirenin yaşamış olduğu şoku hissetmiş gibiydi. Sakin bir ifadeyle "Acele etme kızım, yavaş git. Belki de senin için yavaş gitmen daha hayırlıdır" dedi. Sonra da aynı sakinlikle yoluna devam etti. Adamın o bilgece bakışı ve sözleri Ayşe hemşirenin iliklerine işlemişti. Kendini toparlayıp yola devam etti. Birkaç saniye sonra az önce durduğu yerden çok da uzak olmayan bir yerde fırtınanın devirdiği koca bir ağacın yolu tamamen kapattığını gördü. Eğer o yaşlı adam olmasa ve frene basmak zorunda kalmasa şimdi o ağacın altında kalmış olabilirdi. Ayşe hemşirenin aklına hemen Yâ Vâlî esması ve kendisini yavaşlaması için uyaran o bilge ihtiyar geldi. Esmaülhüsna ile tanışması ve hemen ardından böyle mucizevi bir olay yaşaması Ayşe hemşire için unutulmaz bir tecrübe olmuştu. Bu sadece bir tesadüf değil, ilahi bir koruma ve uyarıydı. Ayşe hemşire o günden sonra Yâ Vâlî zikrini dilinden düşürmedi. Bilirdi ki fırtınalı hayat yolculuğunda görünmez bir el onu daima koruyacaktı. Evet sevgili dostlar, sizler de Allah'ın en güzel isimlerini zikrederken yaşamış olduğunuz hikayeleri ve mucizeleri bizimle hemen bu sohbetin altındaki Telegram linkine bırakabilirsiniz. Cuma günü 1000 defa Yâ Vâlî ismini ihlasla okuyup dua eden kişi Allah'ın izniyle işlerinde kolaylık ve başarı görür. İşte bu zikirle birlikte ulaşılabilecek bazı somut örnekler. Yâ Vâlî zikrinin Cuma günü 1000 defa okunmasıyla olası sonuçlar. Bir memur beklediği terfi kararının olumlu şekilde sonuçlanmasına vesile olur. Bir esnaf uzun süredir kapalı olan bereket kapılarının yeniden açıldığını ve satışlarının arttığını görür. Bir öğrenci zihinsel karışıklıklardan kurtulup sınavlarına daha rahat odaklanır ve başarı elde eder. Bir yönetici ekip içinde yaşanan uyumsuzluğu çözüp düzeni yeniden sağlar. Bir iş arayan kişi hiç beklemediği yerden bir iş teklifi alır ve hızlıca yeni bir sürece başlar. Ev almak isteyen biri kolaylıkla bütçesine uygun bir ev bulur. İşleri hızla hallolur. Aile içinde geçimsizlik yaşayan biri aile fertleri arasında sükunet ve anlayış ortamının oluştuğuna şahit olur. Unutmayın dostlar, niyetle birleşen zikir El-Vali isminin tecellisini hayatımıza çeker. Sadece El-Vali esması değil, bütün esmalar böyledir. Niyetinizle zikrinizi birleştirin. Zorlukların yerine ilahi kolaylık, dağınıklığın yerini düzen alır dostlar. Çünkü niyetle zikir birleşirse El-Vali isminin tecellisini hayatına çekersin.
El-Vâlî ya da Yâ Vâlî Allah'ın isimlerinden biri olup her işi idare eden, kainatı ve bütün mahlukatı tek başına ve eksiksiz idare edip yöneten anlamına gelir. Hani herkesin bir dayısı ya da dostu olur ya, Ankara'da, mecliste, orada, burada, şurada. Sizin de yareniniz, dostunuz en yüce makamdan dostlar. Bu ismin gücü ve faydaları inanın saymakla bitmez. Peki bu tecelliyi hayatımıza nasıl çekeriz? İşte anahtarı dostlar. Samimi niyet ve bilinçli zikir. Niyetin buradaki önemi çok fazla. Niyet bir işi yapmaya karar vermek ve bu kararı kalben tasdik etmektir. Zikirde niyet ise sadece dudak hareketlerinden ibaret değildir. Bir amacınız, bir isteğiniz olmalı ki o sırada kalbinizde çekebilirsiniz. Mesela Yâ Vâlî diye zikre başlayacaksın. Hemen kalbinden niyet al zikre başlamadan önce. Neye ihtiyacın var? Başka şehre atanmak istiyorsun, bir türlü olmuyor. De ki ailemin yanında olmak istiyorum Allah'ım demelisin ve Yâ Vâlî ismini zikretmeye başlamalısın. Zikir Allah'ı anmaktır. Yâ Vâlî ismini zikrederken aslında Allah'ın bu yüce sıfatının farkına varır, onun yönetici gücünü kabul eder ve kendinizi onun himayesine bırakırsınız. Sürekli tekrar bilinç altınıza işler ve bu ismin enerjisini üzerinize çeker. Tıpkı bir mıknatısın demir tozlarını çekmesi gibi. Siz de Yâ Vâlî ismini zikrettikçe o ismin barındırdığı koruma, düzen, kolaylık enerjilerini hayatınıza davet edersiniz. Niyetle birleşen Yâ Vâlî zikri hayatınızda somut değişimlere yol açar. Zorlukların yerini ilahi kolaylık alır. Hayatınızdaki düğümler çözülmeye başlar. Karşılaştığınız engeller daha önce aşılmaz gibi görünse de Allah'ın izniyle kolaylıkla aşılır hale gelir. Beklenmedik kapılar açılır, çözümler ortaya çıkar. Dağınıklığın yerini düzen alır. Zihninizdeki karmaşa, Duygusal dengesizlikler veya hayatınızdaki plansızlıklar yerini bir düzene bırakır. Yâ Vâlî isminin düzenleyici etkisiyle işlerinizde bir intizam, düşüncelerinizde bir açıklık hissedersiniz. Kaosun içinde bile bir düzen bulma yeteneği kazanırsınız. İlahi koruma ve himaye, özellikle fırtına, kaza, ani tehlikeler gibi durumlarda Ayşe hemşirenin hikayesindeki gibi görünmez bir kalkanın sizi sardığını hissedebilirsiniz. Bu sadece fiziksel tehlikelerden korunma değil, aynı zamanda manevi ve ruhsal olarak da güvende olma halidir. Yâ Vâlî ismini zikretmek sadece bir ibadet değil, aynı zamanda hayatınıza ilahi bir düzen ve koruma davet etme sanatıdır. Önemli olan bu zikri kalpten yapmak, anlamını idrak etmek ve Allah'a tam bir teslimiyetle yönelmektir. Yâ Vâlî ismi şerifini tam da belirtilen saati ve gününde okumayı adet haline getirenler ne olur? Kaynaklarda şöyle yazıyor. Allah'ın izniyle okuyan kişiye düşmanlık yapmayı bırakırlar ve onunla dost olurlar. Yani senin düşmanların varsa düşmanlık yapmayı bırakıyor ve seninle dost olma çabası içerisine giriyorlar. Sen kabul edersin veya etmezsin. Yâ Vâlî esması şerifi kalpleri etkilemede en güçlü ve tesirli esmalardandır. Aynı Ya Vedud gibi arkadaşlar. Kimin üzerine niyet edilip okunursa kalbi etkilenir ve yumuşar. Birkaç niyet örneği vermek istiyorum burada. Yâ Vâlî ismi şerifinin bereketiyle falanca kişinin kalbine sevgi ve merhamet, anlayış lütfeyle Allah'ım. Kalbini bana karşı yumuşat, içini güzel niyetlerle doldur. Aramızda muhabbet ve yakınlık kur, beni sevmesine, güvenmesine ve bana gönülden yaklaşmasına vesileyle de ve bu niyetle Yâ Vâlî esmasını 66 veya 110 defa ya da 111 defa okumalısın. Ne yaptık burada? Falanca kişinin kalbine sevgi dedik ya, orada o kişi her kimse adını ve soyadını ne yapacaksın? Kullanabilirsin. Ya da anne adını biliyorsan Ayşe kızı Fatma mesela diyebilirsin. Kalbine sevgi, merhamet, anlayış lütfeyle diye bu duayı tamamlarsın. Arkasından da Yâ Vâlî esmasını çekersin. Minimum 66 kere. Bunu gün içerisinde yapabildiğin kadar çok yap. Ne kadar çok yaparsan o kadar çok enerji açığa çıkarırsın.
Yâ Vâlî ismi şerifi gerçekten çok özel ve ilahi tasarrufun, koruyuculuğun, hakimiyetin tecellisidir. Kaynaklarda belirtildiği gibi dostlar, bu esma kalpler üzerinde etki bırakma, düşmanlıkları çözme, yumuşatma ve dostluk kurma gibi güçlü manevi sırlar taşır. Düşmanlığı bitirme niyetiyle ne yapabilirsin? Yâ Vâlî ismi şerifinin hürmetine şu kişinin bana karşı olan kinini, öfkesini, düşmanlığını sil ya Rabbi. Kalbini yumuşat, gönlünü güzel duygularla doldur de ve sabah namazından sonra 99 defa Yâ Vâlî esmasını zikret. 99 olur, 111 olur, 313 olur, ne olur? 66 olur sevgili dostlar. Düşmanlığı bitirme niyetiyle. Bu size iş yerinde garez yapan, sıkıntı çıkaran ya da kıskanç bakışlar atan, negatif enerjilerle dolu olan insanlara onların düşmanlığını bloke etmek için de okuyabilirsin. Aile içerisinden böyle insanlar varsa akrabalardan o niyetle okuyabilirsin. Birini kazanma, sevgi bağı oluşturma niyetiyle mesela Yâ Vâlî, kalpleri yöneten sensin, benimle falanca kişi arasında güzel bir bağ kur. Onun kalbine sevgimi ve dostluğumu yerleştir. Aramızdaki mesafeyi kaldır diye ne yapıyorsun? Niyetleniyorsun. Dediğim gibi eğer bu insan senin için gerçekten hayırlıysa, senin kabına, senin ruhuna, senin psikolojine, senin DNA'na, her şeyine uyumluysa, senin için gerçekten hayırlıysa Allah bu duanın hürmetine onun kalbine bu bağı koyar. Eğer o insan senin için hayırlı değilse ya da sen onun için hayırlı değilsen bu duadan sonuç alamazsın. Ama niye? Biz burada ümidimizi ne yapıyoruz? Koruyoruz. Duamıza devam edeceğiz. Ama saplanıp kalmayacağız. Başka alternatifleri de değerlendireceğiz. Evlilik ve evimizdeki hanemizde huzur niyetiyle Yâ Vâlî, eşimin kalbine sevgi, huzur ve sadakat duygusu ver. Hane halkımız arasında güveni ve sevgiyi daim kıl. Biriyle barışma niyetiyle de okuyabiliriz. Yâ Vâlî, aramızda bozulan gönül bağını onar, falanca kişinin kalbini bana doğru döndür, kırgınlıkları gider, barışı nasip eyle diye böyle güzel bir dua edebilirsin. Evlatların isyankar tavırlarını yumuşatma üzerine Yâ Vâlî, evladımın kalbine yumuşaklık, saygı ve anlayış ver, onu doğru yola yönelt, kalbindeki sertliği gider ya Rabbi.
Yâ Vâlî zikrinin kalpleri etkileyen gücüne birkaç örnek daha vermek istiyorum. Ailede sert mizaçlı özellikle eş varsa, yani eşiyle tartışan bir kadın Yâ Vâlî ismini eşinin ismini niyet ederek okumaya başlayabilir. Kısa süre içerisinde eşi daha yumuşak, anlayışlı ve iletişime açık hale gelir diyor Allah'ın izniyle. İş yerinde gergin müdür. Mesela bir memur kendisine sürekli baskı yapan yöneticisi için bu ismi belirli vakitlerde zikreder. Zamanla müdürü davranışlarında yumuşar, hatta destek olmaya başlar diyor. Bir uygulama tavsiyesi verelim sevgili dostlar. Cuma günü öğle saatine yakın mümkünse abdestli ve huşu içinde 313 defa ya da 1000 defa Yâ Vâlî her okumada niyet ettiğiniz kişinin ismini kalbinizden geçirin. Her defasında. Yani size düşmanlık eden kimse, evladınız isyankarsa, müdürünüz, amiriniz, eşiniz size kötü ve kaba davranıyorsa, bunların ne yaparsınız? Kalbinizden bu insanların size daha güzel davranmasını niyetlenerek bu esmayı okuyabilirsiniz. Yâ Vâlî isminin nuruyla filanca kişinin kalbinin yumuşamasına, anlayış ve sevgiyle dolmasına niyet ediyorum. Ne kadar güzel bir dua. Başka bir insan için ne diyorsunuz? Kalbinin yumuşamasına, anlayış ve sevgiyle dolmasına niyet ediyorsun ve sen bu duayı yapıyorsan güzel bir insansın demektir. Yâ Vâlî ismi şerifini her gün okumaya devam eden kimse her türlü afetlerden muhafaza olur. Yâ Vâlî ismi şerifini her gün ihlasla okuyan Allah'ın koruyucu yönetimi altına girer. Bu zikir doğal afetlerden, ani tehlikelerden, görünmez kazalardan korunmaya vesile olur. Hemen şimdi niyet örneklerine geçmek istiyorum. Korunma için niyet sevgili dostlar. Yâ Vâlî isminin kudretiyle her türlü afet, kaza, musibet ve görünmeyen tehlikelerden korunmaya niyet ediyorum. İlahi yönetiminle beni ve sevdiklerimi muhafaza et Allah'ım. Rızık için şöyle niyet edebiliriz. Yâ Vâlî isminin bereketiyle geçimimi kolaylaştırmanı, rızkımı genişletmeni, maddi darlıklardan korunmaya niyet ediyorum. Helal, temiz ve daimi bir rızka vesile ol ya Rabbi diyebilirsin. Yöneticilik için Yâ Vâlî isminin nuruyla bulunduğum makamda adaletle hükmetmeyi, sevilen ve saygı duyulan bir yönetici olmaya niyet ediyorum. Kalbime hikmet, dilime tesir ver Allah'ım.
İçsel denge için Yâ Vâlî isminin hikmetiyle zihnimi, kalbimi, nefsimi düzene sokmanı, içsel dağınıklığımdan kurtulmayı, ruhen denge bulmayı niyet ediyorum. Beni kendimle barışık kıl ya Rabbi diyebilirsin. Aile içi düzen için Yâ Vâlî isminin rahmetiyle ailemde huzur, anlayış, sevgi ve saygının hakim olmasını niyet ediyorum. Kalplerimizi yumuşat, aramıza muhabbet ve birlik ver Allah'ım. Başarı için Yâ Vâlî isminin izniyle eğitimde, işte, hayat yolunda başarılı olmayı, önümdeki engellerin kalkmasını, azmimin berekete dönüşmesini niyet ediyorum. Kolaylaştır Allah'ım. Sevdiğine kavuşmak için Yâ Vâlî isminin etkisiyle sevdiğim kişinin kalbinde yumuşama, anlayış ve yakınlık oluşmasına niyet ediyorum. Hayırlıysa bizi birbirimize yaz Allah'ım. İşlerinde başarılı olmak için Yâ Vâlî isminin düzen kurucu sıfatıyla işlerimin kolaylaşmasını, bereketlenmesini ve hedeflerime ulaşmaya niyet ediyorum. Emeklerimi boşa çıkarma Allah'ım diyebilirsin. Sağlık için Yâ Vâlî isminin denge veren tecellisiyle bedenimi, ruhumu, zihnimi sağlıklı ve güçlü kılmanı, hastalıklardan korunmaya niyet ediyorum. Şifa ver Allah'ım. Hayırlı evlat, hayırlı iş, hayırlı eş için Yâ Vâlî isminin lütfuyla bana hayırlı bir eş, hayırlı bir evlat ve rızkımı helal yoldan kazanabileceğim hayırlı bir iş nasip et Allah'ım. Dualarımı kabul eyle Allah'ım. Her niyet cümlesini samimi ve derin bir dua formuna ne yaptık? Dönüştürdük sevgili dostlar. Her biri Yâ Vâlî esmasına uygun, kalpten gelen bir yakarışla hazırlandı bunlar size. Korunma duası vermek istiyorum. Yâ Vâlî, her şeyi yöneten ve koruyansın. Senin koruman olmadan hiçbir şey bizi muhafaza edemez. Beni, ailemi ve tüm sevdiklerimi her türlü görünür ve görünmez belalardan, afetlerden, kazalardan, düşmanların şerrinden muhafaza eyle. İlahi korumanla bizi sar Ya Rabbi. Rızık duası. Yâ Vâlî, dilediğine hesapsız rızık verensin. Rızkımı helal, bereketli ve daim eyle. Geçimimi kolaylaştır. Borçlarımı ödeme gücü ver. Kazancımı israfa sürükleme. Elimi daraltma. Kalbimi genişlet Allah'ım. Yöneticilik duası var. Aile içi düzen duası var. Başarı duası var. Sevdiğine kavuşma, işlerinde başarı, sağlık, hayırlı evlat yine. Biraz öncekiler niyetli, bunlar dua sevgili dostlar.
Bunların hepsini sohbetin altına bırakıyorum. Oradan ne yapabilirsiniz? Faydalanabilirsiniz. İlahi tecelli yasası, diğer bir adı ile çekim yasasına göre sevgili dostlar, Yâ Vâlî esması nasıl çalışır? Önce zihinsel olarak odaklanmak şart. Ardından Yâ Vâlî esması ile enerjiyi açığa çıkarıyorsun ve ilahi çekim ne yapıyor? Harekete geçiyor ve içsel dönüşüm başlıyor. İlahi tecelli yasasına göre insanın içsel frekansı neye uyumlanırsa dış dünyasının da ona göre şekillendiğini söyler. Sağlığa mı odaklandın? Yâ Vâlî esmasının enerjisi sağlık niyetinle uyumlanır. Ne yaptın? Sevdiğin insana kavuşmaya mı niyetlendin? Yâ Vâlî esmasının enerjisi kalbindeki o niyetle, kalbinde hangi niyet varsa o niyetle uyumlanır. Her niyet bir enerji frekansıdır. Sizinle oluşturduğunuz niyet cümleleri hem bilinçaltınızı hem de ruhunuzu ilahi düzene teslim eden bir çekim merkezi haline gelir. Yani Yâ Vâlî isminin nuruyla kalbimi düzenlemeni niyet ediyorum gibi ifadeler hem duadır hem de enerji yönlendirmesidir. Yani zikir demek frekans kodlaması demek. Yâ Vâlî zikri hem koruyucu hem yönlendirici bir enerji frekansıdır. İlahi çekim yasasına göre bir frekansa yeterince odaklanırsan, yani bir niyete yeterince odaklanır ve onu düşünürsen, kalbinde onu yaşarsan o enerji seni çevrelemeye başlar. Bu nedenle düzenli zikir sevgili dostlar bilinçaltınızda, davranışlarınızda ve çevrenizde o ismin etkisi oluşmaya başlar. Her gün 47 defa okumayı adet haline getirebilirsiniz. Cuma günleri 1000 defa zikrederek titreşimi yükseltebilirsiniz. Önemli olan kalpten gelen niyetlerdir. Ne yapar? Zikirle beraber gerçekleşme kapısını açar dostlar. İlahi tecelli yasasında istek kadar hissetmek ve uyumlanmak önemlidir. Nasıl ki sevdiğiniz bir insana ne yaptınız? Sarıldınız, uzun zamandır görmüyorsunuz, müthiş bir duygu hissediyorsunuz. Askerden abiniz gelmiş, sımsıkı sarılıyorsunuz falan. O heyecan, o duygu, neyi istiyorsan, neye niyetleniyorsan o duyguyu içinde hissedersen daha güzel olur. Bu sadece bir aslında dilek değil, evrenle, yani evrensel düzene güvenerek yaşamış olduğun duyguyu aktif etmek.
Zikirle, niyetle, korunma ve düzen isteğiyle frekansın yükselir. Bu frekans senin iç haritanı değiştirir, içini değiştirmeye başlar. Çevrene daha dengeli, sağlıklı, kararlı, düzenli bir enerji yayarsın ve bu ilahi tecelli yasasına göre bu enerji benzer enerjileri ne yapar? Sana getirir. Hayatın karmaşasına değil, düzen enerjisine odaklan. Korkularla değil, teslimiyetle hareket et. Dış koşulları değil, içini yönet. Her şeyin kontrolden çıktığını düşündüğünde bile Yâ Vâlî deyip sen yönet ya Rabbi diyebilmen. Bu en büyük tecelli yasasıdır. Çünkü kontrolü bırakmak, güvenle Allah'a yönelmek, işte mucize orada başlar. Yâ Vâlî isminin frekansına ne yapıyoruz? Uyumlanıyoruz. İlahi denge, düzen ve kolaylık bana akıyor. İçimdeki karmaşa çözülüyor. Her şey tam vaktinde ve yerli yerinde tecelli ediyor. Ne demiştik sevgili dostlar? Zikir adedi 47, günü pazar ve saati de tam güneş doğarken. Neydi anlamı? Yönetici, idare eden, yöneten ve en yetkili merci anlamına geliyor. Rabbim bu esmanın enerjisini layıkıyla yaşayanlardan eylesin hepimizi. Allah'a emanet olun.